Fena yoruldum ha. Bir an önce eve gidelim de bir dinlenelim ya Efe.
Allah'ın izniyle.
Hemen arabaya geçelim.
Ne oldu? Neden arabaya geçiyoruz? Bir şey mi var?
Abi, bir Mercedes Jeep tarafından takip ediliyoruz muhtemelen.
Ya hayal evham bunlar ya. Hadi beyler hadi gidelim bari.
Hemen araçlara
Ee Kerem kardeş, keyfin halin yerinde mi? Bizim bu güvenlik şefi Emin de aslında var ya fazla hayal evham yapıyor ya. Yani
Emin abim abi.
ya yani yok bizi bir araba takip ediyormuş, yok bilmem neymiş. Lan takip etsin. O kadar kalabalığız ki bize bir zarar veremezler zaten, görüyorsun Allah'ın izniyle.
dikkatli olalım.
Emin valla sen iyice beni sıkmaya başladın. Telsizden ben duyuyor musun bilmiyorum da iyice sıkıldım ha.
Patron ne hatamız oldu?
Neyse neyse hadi.
Buyur patron.
Eyvallah. Beyler hepinize kolay gelsin. Ben çıkıp biraz dinleneceğim. Ay ay. Eyvallah.
Buyurun patron.
Eyvallah. Dolapta bir şey var mı ya? Bir dolaba bakalım.
Vardır patron. Genelde doğrultup duruyoruz hizmetçileri ama.
Hıyar var. Portakal var. Bunu siz yiyin oğlum. Bunda dilim ekmek var. Neyse. Neyse tamam. Güzel bir şeyler pişirsin aşçıya söyleyin de.
Tabii emredersiniz patron. Telsizimi duyan arkadaşların dikkatine. Hazırlıklı olun. Ne olur ne olmaz tetikli olun arkadaşlar.
Emin bak kardeşim, böyle şeyleri kendine evham yapma, vesvese etme. Zaten hani sen nasıl korunduğumuzu biliyorsun. Bir adam bize zarar vermek istese bile hani buna nasıl cüret edecek ki?
Abi ama güvenliğin bizim için önemli.
Sağ ol kardeşim. Hepinizin güvenliği benim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum sana da. Hayatta her şey gönlünce olsun. Allah razı olsun. Sen böyle şeyleri hiç kafana takma. Uzatmayalım. Hiçbir zaman için boş ver yani. No-
Patron ne oluyor? Patron, patron içeri patron.
Ne oluyor lan?
Patron hemen.
Beyler savunma moduna geçin, baskın var.
Ne baskını ya, hayırdır? Emin bir şey yap.
Arkadaşlar acil karşılık verin. İndirin şunları.
Kerem sen de boş durma kardeşim. Silahını çek, saldır hemen onlara. Emin sen güvenlik şefisin. Sen ne yapacağını benden iyi biliyorsun. Hemen birisini ara, beni arka kapıdan aldır.
Tabii patron. Tabii patron. Ben hemen arıyorum. Hemen hemen çağırıyorum.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Kim bunlar ya? Bunları var ya. Bunları var ya, ne yapacağım ben? Bunlar şimdi kimse, ben onlara yapacağımı iyi bilirim. Ben onlara yapacağımı iyi bilirim. Emin.
Patron, üç dakikaya geliyorlar. Hemen arka kapıdan çıkarız.
Tamam hadi çıkalım hadi. Hadi çabuk olun hadi. Ulan neyle sıkıyorlar bunlar ya? Bu sesler nedir ya?
Patron ben önden çıkayım, bekleyin.
Ki koş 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 koş
Beyler dikkatli olun.
Hemen patron hemen.
koş.
Nerede bunlar? Gelmemişler mi daha?
Ya nerede? Tamam tamam, burada burada.
Vur patron. Bin hemen patron sen. Patron binsin. Buyurun patron. Açayım kapınızı.
Bas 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 bas. Sağ ol Soysal. Hayatımı kurtardın. Soysal. Bir baskın yedik. Sen dışarıdayken var ya. Bak. Seni de Emin'den ayrı görmüyorum kabiliyet konusunda. Bu adamların kim olduğunu tez vakitte buluyorsunuz.
Buluruz başkan, sıkıntı yok.
Buradan hızlı geçelim de. Hemen hemen geçelim buradan.
Bizim çocuklara söyleyin. Şöyle şehirden biraz uzak çiftlik tarzı bir ev bulsunlar. Emlakçıya gitsinler. Güzel bir namuslu bir emlakçı bulsunlar şöyle şüphelenmedikleri. Ondan evimizi temin edelim.
Tabii patron.
Yalnız bak, ev ikinci el olmayacak, ev sıfır olacak.
Tamamdır patron.
Evin içinde iki tane banyo istiyorum. Hizmetçi istiyorum. iki tane aşçı istiyorum. Yani bu evden çok daha büyük bir ev istiyorum arkadaş. Bu arada benim makam aracında
Tamamdır patron. Nasıl isterseniz.
makam aracında saklayabileceğim bir ev istiyorum Emin. Ona göre.
Tamamdır patron. Çatışma bölgesindeki arkadaşlar durumunuz nedir? Arkadaşlar çatışma bölgesinde ölü veya yaralımız mevcut mu?
Maalesef bir ölü bir de yaralı arkadaşımız var.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Tamam tamam arkadaşlar. Siz siz arkadaşlar Starbucks'a gelin. Starbucks'ta buluşalım, orası dikkat çekmez. Kolay kolay mafya babasının Starbucks'a gideceğini düşünmez kimse.
Yaralımızı ve cesedi alın lütfen.
Hallediyoruz.
Belediyeyi arayın. Ben onlardan intikamımı almasını bilirim var ya. Onlara siz bile artık bana şaşıracaksınız. Bu adam nasıl böyle bir şey yaptı diye. Arkadaşlar neyse, kafanızı takmayın. Zalimler elbet ki belasını bulur. Boş verin. İçeriye gidelim, bir kahvemizi falan içelim. Soysal, senin arabada bir şey falan yok değil mi bu arada?
Vallahi patron öyle detaylı bakmadım. Şimdi bir bakayım şöyle bir.
Belirginleşmiştir. Varsa da iyi bak, şimdi soğudu kaporta.
Aynen patron, aynen aynen. Arkada sol arkaya gelmiş.
Ne? Oo.
Cila mı çektirdin sen arabaya? Ciladan sonra şey olmuş. Neyse.
Aynen patron aynen.
Kısmet, boş ver. Hayırlısı. Emin bizim adamları bir ara kardeşim, senden ricam.
Hemen arıyorum patron. Yoldalardır zaten.
Neredelermiş? O arabaların da durumunu merak ediyorum. Şimdi o arabalar haşat olmuştur var ya. En az bu saldırının bize iki milyon masraf var. Bunu kaportacıya götürsek onlara bir baksa.
Tamam. Yakın mısınız? Tamam. Hemen hemen hızlı olun. Çok yakınlarmış patron, geliyorlarmış.
Patron sıkıntı yok. Benim tanıdık kaportacı var, götürürüz oraya.
Tamam tamam. Artık öyle yapacağız. Ne yapacağız zaten? Milyonluk arabayı ne hale getirdiler. Bunun değeri en az iki yüz bin düştü. Aa.
Aynen öyle.
Yarılmış ceylanlardan bir tanesi geliyor. Aa, benim Mercedes. Bu arabaya bakalım. Bunun önü sürtülmüş bile. Önünde sürtük var. Bunu herhalde Kerem yolda getirirken aceleden arabayı kurtarayım derken sürtmüş de önemli değil.
Oo.
Ona macun çekilir, düzeltilir. Arabada kurşun izi yok. Tamam. Diğer arabalara bakalım. Diğer arabalarda ne varmış?
Park edin arkadaşlar, park edin.
Oo.
Oo.
Görüyorsunuz. Araba var ya, haşat olmuş bu. Bu haşat olmuş. Bunun artık
Araba bildiğin elek olmuş patron.
Patron bu da, bu da aynı şekilde.
bunu biz direkt çöplüğe atalım bence. Bunun artık kurtarışı var mı ki? O araba sıkıntı. Şu nasıl?
Bu temiz gibi patron.
Bu da te- aynen bu temiz gibi.
Bu temiz.
Bu temiz gibi.
Bu, bu bayağı gitmiş patron. Bunun bayağı çamurluk mamurluk da yamulmuş. Buna neyle sıktılarsa artık.
Abi bu saçmalıya benziyor. Baksana, bir sıkmış tam sıkmış.
Evet evet.
Bu arada konvoydayken bir tane arabayı gördüm de arkasında Fransız bayrağı gibi bir şey vardı. O çakarı oradan kaldırsın, o Fransız bayrağı gibi duruyor bak. Hadi neyse.
Tamamdır patron, hallederiz patron.
Neyse arkadaşlar, gelin şu. Gelin bir kahve içmeye gelin. Gelin beyler. Sıcak kahvenizi için de kafanız yerine gelsin.
Arkadaşlar bir iki kişi dışarıda dursun yine de güvenlik amaçlı.
Merhaba hanımefendi.
Merhaba beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizde Türk kahvesi var mı?
Yok.
Mırra var mı?
Yok maalesef.
Allah Allah. Tamam, zencefil çay ver.
O da yok.
Hanımefendi o yok bu yok, ne var sizde?
E, cappuccino var, e, macchiato var, ice chocolate espresso var, macchiato var.
O ne lan? Bu ne arkadaş, isimler değişik değişik. E sen hangisini önerirsin? Ben anlamıyorum bunlardan.
E, yani americanomuz var, çok güzel.
Tamam, sertse ondan ver o zaman bize.
Tamam. Üst- üstüne ne yazalım bardağa?
Ya bir şey yazma bacım ya. Ne yazıyorsan yaz işte. Sen bir şeyler bulursun.
Tamam, ponçik yazıyorum.
La ponçik ne? Bak iyi ki kadınsın. Neyse.
Ponçik monçik yazma. Neymiş o ponçik concik? Bir kırk yılın başı Starbucks'a geldik. Başımıza gelmeyen kalmadı ya. Yürüyün beyler yürüyün. Hadi biz dışarıda bekliyoruz. Sen hazırla onları. Fişi mişi gir. Ne kadar ödemesi yaparız.
Tamam beyefendi.
Arkadaşlar ben yolda konuştum bu arada. Bize bir tane emlakçı lazım diye. Bize bir emlakçı bulun. Yeni eve bakmaya gidelim. Acilen de oradaki evi boşaltıp yeni eve geçmemiz lazım. Oğlum bu ne ya? Işıklar yandı. Bizim kahveler hala hazır olmadı mı ya? İkindi oldu. Arkadaşlar şu kıza gidin bir şey söyleyin, çabuk yapsın şunları, ödemesini de yapın da benim hesaptan.
Patron.
Buyur Soysal.
Benim bir dayıoğlu var, emlakçılıkla uğraşıyor. Ona bir gidelim istersen, bir konuşalım onunla.
Tamam, kahveleri içelim o zaman. Onun yanına geçelim. Şu senin kaportacı tanıdığına da söylersin. Bütün arabaları şöyle bir cilalasın.
Olur.
Pazarlığını da yapalım. Pazarlık sünnettir.
Hallederiz.
Çocuklar herkes bizi takip etsin. Biz emlakçıya gidiyoruz. Hadi bizi takip edin beyler hadi. Hadi Kerem sen de sür kardeş.
Tamam patron.
Buradan bir U çek. Ya senin bu amcaoğlu nerede kaldı Soysal ya? Biz yanlış adrese gelmedik inşallah.
Patron. Patron yok yok. Ev tanıtmaya gitmiş, geliyor şimdi yol.
Ha, tamam. Bekleyelim. Oo. Emlakçının bindiği arabaya bak sen ya. Tanıyalım ya, kimmiş bu emlakçı? Beni tanır bu kesin emlakçı.
Selamun aleyküm beyler.
Aleyküm selam.
Oo, Kerem beyler gelmiş, hoş gelmiş.
Tanıyorsun herhalde beni.
Tanıyorum, tanıyorum. Çok işlerini duydum ben senin.
Eyvallah eyvallah. Zaten ben emlakçılar tanıyor abi ya. İnşaatçı olduğumuz için.
Bütün bizim her şey biliyor. Arkadaşların hepsi biliyor.
Eyvallah. Şimdi Hazar kardeş, ben sana şunu söyleyeceğim. Bizim şehirden biraz uzak, bak çok değil ha. yüz metre kadar olsa yeter. yüz metre kadar uzak. Şöyle büyükçe katlı, e, bahçesi geniş, havuzlu, ne bileyim hayvan bile besleyebileceğimiz ev lazım bize. Var mı elinde böyle bir şey? Sıfır.
Hmm.
Kullanılmamış olacak.
Amcaoğlu beni kırmazsın bak, güzel bir ev ayarla.
Aa tamam ya tamam. Geçen bir tane adam geldi, evi satıyormuş. Sıfır yaptırmış. Çok güzel mekan ama bak. Böyle mükemmel yer yani, bunu görmen lazım. Gel götüreyim sizi. Gel sen benim arabaya.
Tamam, tamam kardeş. Götür beni.
Şimdi bak şimdi mekanı sana şöyle anlatayım. Çok büyük bir bahçeye sahip. Hatta köpekleri falan bile var yani. Gerçi süs olsun diye koyduk da bakmak istersen yani bakabilirsin.
Kardeş, emlak piyasası ne oldu bu korona döneminde?
Valla arttı azaldı. Hep bir değişim oldu böyle. Şimdi valla bizim de piyasalar az önce dediğim gibi değişiyor hep. Boşum ya. Alo. He. Bir artı sıfır mı? Öyle ev mi var ya?
<laughs>
Ya kapat ya kapat. Seninle uğraşamayacağım şimdi.
Ya emlakçı bey, bir artı sıfır ev olur ya.
Ya
Niye yok dedin adama?
ya millet işte delirdi ya. Bir artı sıfır ev istiyor benden ya. Allah'ım ya Rabbim.
Bu arada ev baya güzelmiş ha. Vay vay vay.
Şöyle şurada bir duralım.
Şimdi evi bana bir anlat kardeş. Neyi var neyi yok buranın.
Şimdi ev beş artı bir ama böyle şey beş artı bir değil, kocaman beş artı bir.
Anladım anladım.
Hatta gel ben seni gezdireyim, gel şöyle garajı falan da gör.
Tamam.
Şöyle bak görüyorsun her şey full artı full yani. İstersen gel arabanın altına gir çalış yani o derece.
Taş yapı he.
Evet, gördüğünüz gibi evin girişi burası.
Oo, havuz kocamanmış ha.
Böyle tabi tabi bak tenis sahası bile var. Bu şurada sauna var. İstersen bak burada taşlı yol yaptırmış adam.
Sauna var.
Böyle gezebilirsin bahçeyi. Ön tarafta köpekler vardı işte. Geçtik onları.
Mutfak nerede kardeş? Bu arada ben seni kaybettim ya. Neredesin sen?
Burada hemen burada zaten. Burada evin içine bak. Buradan geliyorsun. Buradan evin içine buradan.
Ha.
Mutfak hemen burası. İstediğini hazırla.
Oo.
Bembeyaz böyle iç açıcı çok güzel mutfak.
Vallahi beğendiniz mi çocuklar, nasıl?
Vallahi patron güzel ya. Güzel ev yani.
Güzel patron.
Vallahi bu,
Mükemmel ev abi ya.
Vallahi çok güzel patron.
vallahi bu evi beğenmeyen de ne bileyim yani şimdi.
Yani çok güzel patron.
Abi doğru söylüyor adam.
Abi ben bakmam bile alırım ben bu evi direkt.
Burada salon var. Salonda altmış iki ekran televizyon.
Oo, altmış iki ekran. Şöminem bile var.
Abi tabi yani buradan ışıklandırması var yukarıda üstte.
Oo, ışıklandırmaya bak.
Böyle ufak bir köşe takımı.
Sen bu evi bize eşyalı mı vereceksin?
Anlamadım.
Yok, eşyasız vereceğim.
Eşyalar dahil mi?
Mal yani şey, eşyalar olacak tabii, bazı eşyalar olacak da hani çok fazla şey yapamıyoruz biz de maalesef.
Parası neyse veririm kardeş ya.
Böyle üst kata
Oo, benim yatak odası. Burası benim yatak odası herhalde değil mi?
birinci yatak odasından biri bu. Birkaç tane böyle yatak odası var. Çalışma odalı olan da vardı bir tane, yanlış hatırlamıyorsam.
Evi yapan iç mimar da baya güzel yapmış ha. Yani yani sağa sola bakıyorsun baya ferah. Baya ferah.
Tabii tabii o bizim o bizim eniştenin oğlu işte böyle böyle çok güzel mekanlar tasarlıyor. Arada bir gel diyor, göstereyim diyor. Almak ister misin diyor böyle. Bize de iş çıkıyor onun sayesinde vallahi. Çok iyi oldu yani o çocuk.
Evet. Şimdi bir de kardeş bize güzel bir banyo lazım diyecektim ki. Vallahi bu banyo hoş- banyo hoşuma gitti kardeş ya. Havalandırmalar, tavanın ferahlığı. Bu eve şimdi sen en aşağı
Tabii tabii yani bizde her şey ya bizde her şey full artı full yani biz öyle kötü bina satmıyoruz.
belli belli. Neyse kardeş, e, bu arada burada iyi ki de tuvalet yokmuş ha. Yoksa bu ev almazdım bak. O tuvaletin.
Yok yok. Tuvaletler ayrı.
Oo, buradan da aşağı oturma odasına bakabiliyorsun.
Tabii tabii birçok böyle balkonumuz da var. Ev içi ayrı, ev dışı ayrı.
Balkonumuz.
Yani birkaç tane daha böyle yatak odası, tuvalet falan. Hani bakın tuvaletlerden biri çift tuvalet, çift lavabo.
Oo. Oğlum bu nasıl iş lan? Yan yana mı edeceğiz?
Yani o biraz garip oldu evet. Onu ben de bir sorguladım ilk gördüğümde ama bir araya bir duvar yaptırılır.
Patron ayak yıkama yeri.
Olur yani.
Ayak yıkama yeri.
Abi bu araya neyin duvarı yapılacaksa. Şurası ne gençler, bir geçin bir oradan. Duşakabin mi ne orası? Burada he, duşakabin. Valla bu kadar lüks bir evde duşakabin olması beni şaşırttı. Bir de dışarıyı görüyor duşakabin. Valla burada her şey farklı.
Ya şimdi dediğim gibi bizde her şey full artı full, eksik olmaz bizde yani. Bak bu gördüğün bu gördüğün demirlerin hepsi altın kaplama.
Yo, beğendim. Altın.
Aynen altın kaplama hepsi.
Sen bu evi bize en aşağı yirmi milyona satarsın herhalde.
La yani
Ay oldu, bizi üzme ya.
Hele neyse.
Ay arada ben varım bak.
Yatak odası iki de güney cephesini mi görüyor?
lan ben
Bak yatak odalarından hangisini yatak odalarından hangisini alacağımı şaşırdım ya. Anam. Bu ne değişik bir ev ya. Buradan yatak odasına gidip başkasının mahremine mi giriyorsun?
bu çocuk odası bunlar böyle kardeşler için yapılmış mekan.
Çocuk odalarına bak ya. Bu çocuk odasında ebeveyn yatar ya. Vay vay vay.
Patron bu odayı ben alayım.
Vallahi kardeşim al, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok da.
Patron.
Buyur.
Araçları otoparka diziyorum. Bak bu evi bırakmayalım. Çok güzel ev.
Şöyle bir başka. Bu arada ileriye zaten gittik.
Kerem, Kerem kardeş.
İleriye zaten gittik.
Kerem kardeş şimdi gel istersen aşağı geçelim yavaş yavaş bir fiyat konusunu konuşmaya başlayalım.
Patron, burada Berat var galiba.
Ne diyorsun?
Konuşalım da bir üst kata bakmadık.
Üst kata da bakalım gel seni hiç kırar mıyız? Gel.
Yani o kadar para vereceğiz hele bir.
Üst kat direkt çatı. Valla burası çatı yani burada pek bir şey yok.
Patron, bu evin savunması daha kolay olur.
Havalandırma Allah korusun düşersin düşersin.
Ya zaten baksanıza hani bu evin gerçekten savunması süper olur. Hani buraya bir adam koyarız mesela, Emin senin durduğun yer. Hani arka tarafa bir adam koyarız. Şimdi kardeş bu fiyat.
Evet işte neredeyse bir mülk satın alıyorsun buraya.
Evet. Evet.
Ev kocaman zaten gördüğün gibi. Mükemmel bir ev. Şimdi tanıdıksın zaten. Soysal kardeşimiz de tanıdık.
Eyvallah.
Size güzel bir fiyat yapıyorum. Bak bunu da kimseye yapmam. Normalde bak bu ev yirmi milyona çok rahat gider. Size dokuz nokta doksan dokuza bırakıyorum.
Valla çok iyi olur kardeş, o fiyata bırakıyorsan. Pazarlığımızı da yaptık. Ver elini. Ver elini. Hadi.
Evet. Anlaştık.
Hadi hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Sana da hayrını gör, hayrını gör.
Hadi Allah utandırmasın inşallah.
Hadi dayı ol, hayırlı olsun. Satışını yaptın yine iyisin.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.